Adlaşma. Yani adlaşmış sıfat. Burada hemen dikkatinizi bir konuya çekelim. Adlaşmış sıfat adı üstünde adlaşmıştır. Yani sözcük türü olarak o artık bir addır. Başka bir sözcük türü değil. Sıfatlarda adlaşma nasıl yapılır? Onu şöyle izah edelim. Önce bir örnek veriyorum. Zengin insanlar fakir insanlara yardım etmelidir. Zengin insanlar fakir insanlara yardım etmelidir. Bu cümlede adlaşmış sıfat yok ama adlaşabilecek sıfatlar var. Öncelikle bu sıfatları tespit edelim. Zengin insan dediğimiz zaman da nasıl insan? Zengin insan sıfat. Fakir insanlara dediğimiz zaman da nasıl insan? Yine fakir insan diye bir cevap geldi. Dolayısıyla bu da sıfat oldu. Zengin insan, fakir insan. Bunların ikisi de sıfat. Peki bir sıfat nasıl adlaşır? Şöyle diyelim sevgili arkadaşlar. Eğer bir sıfattan sonra gelen isim düşürülürse ve o ismin varsa çekim eki sıfata ulanırsa o sıfat adlaşmış olur sevgili arkadaşlar. Bakın zengin insanlar, fakir insanları diyoruz. Şöyle yapacağız. Sıfatlardan sonra gelen isimleri düşürüp varsa çekim eklerini hemen o sıfat olan sözcüğe ekleyeceğiz. Tabii ki ses uyumuna göre bir altta yazıyorum. Zenginler fakirlere yardım etmelidir. Zenginler fakirlere yardım etmelidir cümlesinde ise iki tane adlaşmış sıfatımız oldu. Peki her zaman biz bir sıfatı adlaştırmak için bir çekim ekimi vermek zorundayız? Hayır. Mümkünse varsa diyoruz sevgili arkadaşlar. Ancak sizden şu istenecek. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat vardır, yoktur? Siz zaten adlaşan bir sıfatı bulacaksınız. O zaman cevap şıklarında bu adlaşmış sıfatı bulabilmek için nasıl bir yöntem takip edeceksiniz? Başka bir örnek verelim. Ben sana uzaklara gitme demedim mi? Bu cümlede adlaşmış sıfat var mı? Nasıl bulacaksınız? Yönteminiz şu sevgili arkadaşlar.
Sıfat olabilecekken kullanıldığı cümlede sıfat olmayan bir sözcük arayacaksınız. Sıfat yapabileceğiniz bir sözcük arayacaksınız kısacası. Tahta kelimesi sıfat olabilecek bir sözcük değil bu haliyle. Ve dolayısıyla ha, hemen aklınıza şu takılmasın. Tahta ev, nasıl ev? Tahta ev. Orada dikkatinizi çekerim. Tahtadan ev. O artık takısız isim tamlaması. Evet. Tahta sözcüğü sıfat olmaz. Dolayısıyla o adlaşmış sıfat da olamaz. Bu cümlede sıfat yapabileceğiniz bir kelime arayın. Ama cümlede sıfat değil. Ben sana uzaklara gitme demedim mi? Evet. Uzaklara kelimesi üzerinde duralım. Uzak kelimesi sevgili arkadaşlar sıfat yapılabilecek bir kelime. Uzak yer, uzak mekan, uzak diyar, bu ifadeleri kullanabiliyoruz. Dolayısıyla bakın biz şurada zengin insanlar deyip sonra zenginler haline dönüştürmüştük ya. Burada da aynı işlem yapılmış. Uzak yere, uzak diyara denmemiş, uzaklara denmiş. Adlaşmış sıfatı da bu şekilde bulmak, bilmek mümkün. Bir kez daha söylüyorum. Adlaşmış sıfatlar adı üstünde addır. Sözcük türü olarak ad kabul edilecektir. Sorusu da kendisiyle alakalı gelir. Adlaşmış sıfat vardır, yoktur şeklinde.